Yine bolluk bereketinizi arttırmanız için, yani bolluk ve bereketinizin artması için yine bir gerçekten etkili bir durumdan bahsetmek istiyorum. Bu kendi hayatımda da sevdiklerimin hayatında da gördüğüm ve deneyimlenmiş bir durum. Şimdi diyelim ki size istediğiniz şey verildi ya da yaptığınız duanız gerçekleşti. O gerçekleştiği zaman ya da istediğiniz şey size verildiği zaman onun şükür namazını kılıyor musunuz? Şimdi biz sevdiklerimizden hediye aldığımız zaman onlara teşekkür ediyoruz, değil mi? Hatta onlara karşılığını da vermek için yani kendi içimizden, kalbimizden geçen bir şeyi alıp vermek için niyet ediyoruz. İşte Allah Azze ve Celle içinde bu geçerli ve hatta gerçekten yapılması gereken ve en önemli bizim görevimiz bu. Şimdi diyelim ki Allah Azze ve Celle'den bir dilekte bulundunuz ve dileğiniz kabul edildi. Allah Azze ve Celle size lütufta bulundu. Yani ona şükretmek bazen o şükür yeterli olabilir ama bazen de o şükrün namazını kılmak daha etkili bir durum yaratabilir. Yani daha etkili bir getirisi olabilir. O yüzden size tavsiyem, eğer gerçekten bolluk ve bereketinizin, rızkınızın artmasını istiyorsanız size gelen nimeti ve rızkın şükür namazını kılın. Şükür namazını kıldıktan sonra